Karanlık bir akşamüstü hüzünlü gezer olmuşum. Karanlık bir akşamüstü hüzünlü gezer olmuşum. Gözüm dolar uzaklara, bir hayal rüya olmuşum. Gözüm dolar uzaklara, bir hayal rüya olmuşum. Şehir yanar, deniz sısar, fabrikalar zehir kusar. Şehir yanar, deniz sısar, fabrikalar zehir kusar. Bize benzemez buralar, kendime diyar olmuşum. Bize benzemez buralar, kendime diyar olmuşum. Başında savunan insan, gündeme gelir bu isyan. Başında savunan insan, gündeme gelir bu isyan. Özdilim yıpranmış bu can, bir hayli ziyan olmuşum. Özdilim yıpranmış bu can, bir hayli ziyan olmuşum.